Alsana mikrofonu. Mikrofonu alsana mikrofonu. Pardon.
Haftanın belli günleri buluşuyoruz gibi bir şey oldu.
Nasıl?
<laughs>
Böyle mi alayım?
Girdin mi?
Tamam mısınız?
Hı hı. Evet.
Kamil bu tarafa gelsene. Kamil bu tarafa gel. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyidir. Ne var ne yok? Neler yapıyorsunuz?
Ne var ne yok? İşte hava güzel olunca biraz dışarı çıktık.
Kanka ben gideceğim de dur bir saniye saçma.
Menajerimle, basın danışmanımla bir toplantımız vardı. Geldik, toplantımızı yapıyoruz.
Gitme, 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 gitme.
Aman dikkat edin. <laughs>
Evet. Tövbe estağfurullah. Şey gördük, boks eldiveni gördük. Sizin mi?
Benim değil.
<laughs> Kimi?
<laughs> Benim değil, arkadaşımın.
Ha, sizin zannettik de.
Ben boks yapmıyorum. Ben başka böyle fonksiyonel pilates. Daha kendimi yormayan şeyler yapıyorum.
Ne yapıyorsunuz? Depremle ilgili bir korkunuz varmış. Yendim diyorsunuz.
Hepimizin var yani depremle ilgili korkusu.
Yenebildiniz mi?
Ya maalesef bunu yenmek çok mümkün değil. İşte oturduğumuz evlere, bulunduğumuz yerleri denetleterek ancak biraz içimizi rahatlatmaya çalışıyoruz.
İstanbul'da da bekleniyor. Ne yapıyorsunuz?
Evet, yani
Yani tedbir olarak ne aldınız?
yıllardır söylenen şey zaten. Yani başımıza bu felaket gelince tabii birçok insan önemsemeye başladı ama ben genellikle ev seçimlerimi de buna göre yapıyordum. Yine aynı şekilde işte denetlemeler yaptırıyoruz. Deprem çantamı hazırladım, zaten vardı. Şimdi biraz daha bilinçlendikçe, daha neler bulunması gerektiğini öğrendikçe onlara göre hazırlık yapıyorum.
Mesela neler koydunuz deprem çantasına?
Bir tane kocaman bavulum var bir defa.
Tamam, diğer tarafa geçsene sen.
O bavulun içinde olası evsiz kalma durumunda yaşayabileceğim uyku tulumundan gıdalara kadar her şey var. Bir de yatak başına koyduğumuz, işte uzmanların söylediği küçük çantalar. Ama herkesin yapması gerekiyor. Mutlaka
Düdük diyorlar mesela.
tabii. Ben her zaman zaten taşıyordum. Vardı mutlaka. Tedbirli olmak lazım. Yani bu anksiyete falan değil. Bu bir gerçek. Uzmanlar tarafından söylenen bilimsel bir gerçek. Şakası yok. Evet, bunu somutlaştırdıkça, bir şeyler hazırladıkça sanki yaklaşıyormuş gibi bir korkuya kapılabiliyor insan. Ama öyle bakmamak lazım. Hazırlıklı olmak lazım.
Onun dışında yeni proje var mı?
Yeni projeler var yani okuyoruz ama kesin olarak söyleyebileceğim bir şey yok. Tüyo vermek <laughs> istemiyorum.
Anladım.
Belirli bir şey yok.
Var mı arkadaşlar?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Çok sağ olun.
Ya nasıl ne yapıyorum? Üçünüz oraya yanaştınız.
Konuşun abi. Merhabalar, nasılsınız? Ya çok kısa sohbet etsek.
Birazcık acelemiz Arkadaşımızın yanına.
Tamamdır. Teşekkür ederiz. Sağ olun.